Aromaterapinin uygulanma alanları pek çok farklılık gösterebilir. En yaygın aromaterapi ile ilgili soru sorduğumuz zaman halktaki en bilinen şey aromaterapi masajıdır. Çünkü cildimiz vücudumuzdaki en büyük organımızdır. Dolayısıyla dokunma, sensörik algımız da çok önemlidir. O yüzden biz aromaterapide her zaman bebeklikten itibaren masajın altını vurgularız. Aromaterapi masajıyla uygulanabilir. Bunun dışında solunum yoluyla uygulanabilir. Viral hastalıklar, üst solunum enfeksiyonları gibi dönemsel rahatsızlıklarda buhar dolu bir kabın içerisine aromaterapi yağları damlatılarak solunum banyoları yapılabilir. Aynı zamanda oturma banyoları yapılabilir. Oturma banyoları derken özellikle kadınlardaki genital bölge rahatsızlıklarında, premenstrüel sendromda, menopoz ya da doğum sıkıntılarında kullanılabilir. Onun dışında hemoroid, basur gibi problemlerde kullanılabilir. Farklı ısı derecelerinde mutlaka bir aromaterapistin önerdiği çözelti miktarlarıyla uygulanması gerekir. Normal banyolar olabilir, bir küveti doldurabileceğiniz banyolar. Bunlar rahatlama, zihni boşaltma gibi daha çok psikolojik etkiye sahip olduğu gibi ciltte bulunan rahatsızlıklar, egzamalar, döküntüler, sedef rahatsızlığı, mantar gibi cilt problemlerinde de banyoları öneriyoruz. Onun dışında topikal uygulamalar dediğimiz daha yüksek konsantre, yani merhemler, kremler, jeller gibi problemin olduğu bölgeye sadece lokal olarak uygulanabilecek aromaterapi ürünleri de vardır. Bunlardan işte sivilce jelleri, çıban yaralar için ya da egzama problemleri için, siğiller için gibi aklınıza gelebilir. Pişik ürünleri, çatlak kremleri de aromaterapi yağlarından hazırlanabilir.